İstanbul'da deyim yerindeyse altın buldu. Kırmızı Şimşekler zorlu Pendikspor deplasmanından iki sıfır galip dönerek son haftalarda süren kötü gidişata dur dedi. Evet sevgili duayen gazeteci Erdal Cansu, öncelikle yayınımıza hoş geldiniz.
Evet, e, hoş bulduk. Herkese buradan mutlu günler diliyorum. E, güzel bir sonuç Samsunspor için. Ben hafta arası gazetedeki yazımda belirtmiştim telafi peşinde diye.
Evet. Evet.
Dediğim çıktı. E, ben Pendik'ten galip geleceğimize inanmıştım. Bu da yerine geldi. on yedi puana geldik. E, artık kaybedilmiş bir şey yok. E, devam, içerideki maçları almaya bakalım.
Evet sevgili spor severler, Samsunspor bu kritik galibiyette hem ligdeki konumunu hem de rakiplerine gözdağı vermesi açısından son derece önemli bir üç puana sahip oldu. Kırmızı Şimşekler Ali Ülgen ve e, Gaetan Laura'nın atmış olduğu enfes gollerle Pendikspor deplasmanından üç puanla döndü. Özellikle altı eksikle gittiğimiz bu karşılaşmada sahadan üç puanla dönmek gerçekten çok önemliydi.
Evet, evet.
Ali Ülgen'in frikik golünü ne, nasıl değerlendirirsiniz?
Şimdi e, yapılan o faulü hakem hemen e, lehimize verdi. E, Ali Ülgen'le e, diğer futbolcumuz e, vuracakmış gibi hareket etti ama topu Ali Ülgen'e verdi.
Evet.
Hem de kurulan barajın üstünden kalecinin uzanamayacağı e, tam doksan dediğimiz yere top takıldı. E, Ali Ülgen artık gol atmaya başladı. İkinci golünü attı Samsunspor'da.
Evet.
Helal olsun diyorum. Herhalde iyiye doğru gidiyoruz. Sakatlar da iyileşirse, her şey güzel olursa, e, cezalılar da tamamlandı.
Evet.
Douglas'ın bugün son oldu.
Yani bu karşılaşma öncesi Samsunspor Futbol Kulübü aslında T F F'ye Douglas'ın üç maçlık cezasında indirime gitmesi yönünde bir teklifte bulundu.
E, ama reddettiler.
Ama T F F yine Samsunspor'u şaşırtmadı. Bu teklifi red yanıtla, yani başka kulüp olsa bence olumlu bakarlardı ama kulüp Samsunspor olunca, Atatürk'te arma olunca nedense T F F'nin tavrı, kararları her zaman Samsunspor'un lehine değil de aleyhine oluyor.
Evet, evet.
Bunu da buradan söylemekte yarar var.
Bir de şeyi söyleyelim. E, e, Cumhuriyetimizin doksan dokuzuncu yılında Cumhuriyet Bayramınızı bizi izleyen bütün hemşerilerimizin, taraftarlarımızın en içten dileklerimle kutluyorum.
Evet. Evet, Cumhuriyet Bayramı'nda da Cumhuriyet Bayramı'nda da böylesine önemli bir galibiyete imza atmak gerçekten çok mutluluk verici.
E, ne mutlu Türk'üm diyene. Evet, güzel bir galibiyet. Atatürk'le armayla e, anlamlı bir galibiyet aldık İstanbul'da.
Evet. Evet sevgili spor severler, sizler de karşılaşma sonrası bu canlı yayında Samsunspor'un Pendikspor ile oynadığı karşılaşmanın yorumunu, değerlendirmesini yapabilirsiniz. Hemen şöyle ilk yorumlara değinmek istiyorum sevgili Erdal Cansu.
Hemen geliyor galiba.
Öcal Öztürk Frankfurt'tan çok selamlar, hayırlı yayınlar. Bu hafta yüzümüz gül, güldü demiş.
Frankfurt'a selamlar.
Güldüren içerik, komedi videolar elli beş Hoym, iyi yayınlar, umarım galibiyetin devamı gelir demiş. Y Ç adlı kullanıcımız.
Takım hiç iyi değildi. İki golü de ikisini de beceriklerle, kişisel beceriklerle attık.
Yok, fena oynamadık da.
Yani sevgili spor severler, altı eksik diyoruz her zaman.
Evet.
Bakın bu eksikler bence çok önemli eksikler. Kadro dışı kalan futbolcuları bir kenara bırakıyorum. Novikovas ve Bodrum, Bodrin. Bu futbolcuların takımda yer almadığında özellikle orta sahanın nasıl özverili bir şekilde sahada mücadele ettiğini hep beraber gördük.
Evet.
Bu iki futbolcunun yanı sıra Yusuf Abdioğlu, Mücahit, Fofana ve Douglas Sank. Douglas Sank bu takımın en golcü oyuncularından biri.
Gibi noksan.
Bu oyuncuların yokluğunda Samsunspor eğer ligdeki direkt rakiplerinden biri olan Pendikspor'a futbol oynatmadan, pozisyona sokmadan iki sıfır mağlup ediyorsa bence bu galibiyet futbolculara yazar.
Pendik'te biliyorsun deplasmandan üç puanla dönmüştü.
Yani son üç maçını kazanan bir rakibimiz vardı.
Evet.
üçte üç yapan bir rakibe karşı sahada istediğini alan, ne yaptığını bilen, iyi mücadele eden, rakibini de ayrıyetten pozisyona sokmayan bir Samsunspor.
Evet. Evet, evet. Adam adama futbol oynadılar. Doğru söylüyorsun.
Ama tabii şu gerçeği de e, buradan belirtmek istiyorum sevgili spor severler. Gaitan Laura ilk yarıda kaçırdığı iki net pozisyon. Köşede olmasına rağmen Ahmet Sagat'a topu çıkarmaması, yine bencillik yapmasında dikkatlerden kaçmadı.
A- aynen. Ya hala e, pas atmakta tereddüt ediyor. Ben anlamış değilim ya.
Evet, yani Hüseyin Eroğlu hocamız bu futbolcuya gereken uyarılar yapıldı ama uyarı bence biraz eksik kalmış hocam.
Bu nedir ya?
Teknik heyetin ya da yönetimin bu futbolcuyla yine belli başlıklı görüşmeler yapması lazım.
Sanki böyle yabancı yerli futbolcu sanki böyle gruplaşma var gibi bir his yaratıyor ya.
Yani şimdi galibiyete gölge düşürmek istemiyoruz ama Ahmet Sagat yine geldi, görevini yaptı, araya attı.
Attı pasını, yaptı golünü.
Laura'ya aldı at dedi. Kaleciyle karşı karşıya bıraktı. Ya Laura sen de bunu yap. Sen de bunu yap bence. Bunu yaparsan kazanırsın. Diğer türlü Samsunspor'a hiçbir katkın olmazsa diğer futbolcular gibi sen de kadro dışı kalırsın. Buna mahkum olursun diyorum.
Evet.
Yani iyi futbol oynadık. altı eksimize rağmen sahadan galibiyetle ayrıldık. Ali Ülgen'in inanılmaz golü var sevgili spor severler. Ee, Twitter hesabımızdan bunu paylaştık zaten.
Aynen.
YouTube'a yasak olduğu için yükleyemiyoruz. Telif geldiği için. Gerçekten tekrar tekrar izlenmesi gereken bir gol. Ali Ülgen de bir kez daha kalitesini göstermiş oldu.
Benim sayfamda var. Herkes izleyebilir.
Evet sevgili spor severler, Samsunspor bu galibiyette puan sıralamasında on yedi puanla beşinci sıraya yükseldi. Ee, Pendikspor'un da Pendikspor'un da on sekiz puanı bulunuyor.
Ha, ilk yedinin içine girdik.
Bununla beraber lider Eyüpspor'un da yirmi bir puanı buluyor. Bu anlamda bu deplasmandan galibiyetle dönmek Samsunspor için bence çok ama çok önemliydi.
Evet. Bir maçlık, bir maçlık e, zirveyle bir maç bir berabere diyelim.
Özellikle bu karşılaşmada.
E, zaman yaklaştık.
Evet. Evet sevgili spor severler, sizin Samsunspor'un Pendikspor ile ilgili görüşlerinizi yorum kısmına belirtirseniz bizleri sevindirirseniz. Samsunspor demişken de Ahmet Sagat'ın yetmiş beşinci dakikada oyundan alınması beni korkuttu işin açıkçası.
Ya Ahmet zaten sakat da oynamayacaktı.
Evet, demek ki yetmiş beş dakika.
Ee, yine özveriyle oynadı. Fazla sakatlığı lüksetmesin, açılmasın diye E, hoca kararı yerinde bir karar vererek oyundan alarak onu dinlendirmiş oldu. E, tabii önümüzdeki hafta e, kendi evimizde oynayacağımız maç için önemliydi.
Fofana'da yapılan hata yapılmadı. Yani Ahmet Sagat'ın bu takım için ne kadar önemli olduğunu bir kez daha gördük. Douglas Tank'ın kırmızı kart cezası bitti diye de Ahmet Sagat'ı hemen bir kenara ayırmamıza gerek yok bence. Hangisinin performansı daha üst seviyedeyse, hangisi daha formdaysa bence iç saha maçımızda o futbolcunun forma giymesi gerek.
Aynen, aynen.
Aksi takdirde Ahmet Sagat'ı da e, ellerimizle, kendi ellerimizle
Şimdi bir forvet olarak Ahmet Sakat kaldı elimizde. O da gereken görevi yapıyor maşallah.
evet. Bence layığıyla yaptı. Son iki hafta e, Laura'ya aldı at dedi resmen iki pozisyonda da.
At, iki maçta da pasını atan adam.
Biraz Osman Özköylü e, mücadelenin ikinci yarısında serzenişte bulundu yardımcı hakem ve Samsunsporlu futbolculara.
Evet.
Ama yani her maç bizim lehim, aleyhimize sakatlanma oluyordu. Zaman geçirme oluyordu. Yani bu maçta yani Pendikspor skorun vermiş olduğu dezavantaj nedeniyle çok sert oynadı.
Şimdi spiker de maçı izlediğimizde anlatıyor.
Evet.
Samspor çok yerde kalıyor filan diye. Onun bir e, çaresine baksınlar.
Yani Erdoğan Arıkan, yani Samsun'da çok maç anlatmış bir spiker, T R T spikeri. Kendisini çok severim sayarım ama Samsun on dokuz Mayıs'ına bütün gelen takımlar bırakın galibiyeti korumaya, beraberliği korumaya bile yerlere yatıyorlar.
Aynen. Her yerlere yatıyorlar.
Biz burada ne senaryolar gördük.
Biz, bizimki de normal.
Ne senaryolar gördük, ne yere yatıp da kalkmayan futbolcular gördük.
Evet. Osman da Osman da sakatlandı gibi. Yani gene önemli bir sakatlığın olduğunu zannetmiyorum.
Ya Osman Çelik bu sezon galiba bence randıman vermeyecek gibi yani. Devamlılığı olmayacak gibi. Çünkü e, Celil'le birlikte ikisi çok sık sakatlanıyor.
Ama Akın da koştu.
Evet.
E, mücadelesi vardı. Var mı yorumlar?
Evet, Emre, Emre Zengin Laura'ya verilen kart kırmızı olması gerek dedi. E, Gaetan Laura'ya. E, Fatih Gürel, Niyazi Bey ve duayen büyüğümüz, ben spikere takıldım. Futbolcular niye bu kadar yatıyor dedi. Herkes yatarken bir şey yok. Bize gelince mi böyle?
<laughs> Aynen aynen.
Hatırlayın Bayrampaşa maçını. Ya Bayrampaşa'ya gerek yok.
Spikerin ifadesi.
Şimdi buraya Manisa'da geldi, yerden kalkmadı. Doğru mu?
Aynen aynen. Bütün bizim iç sahadaki Bolu da kalkmadı yerden.
Boluspor yani berabere olduktan sonra ilk yarı özellikle berabere olduktan sonra Boluspor da maçın ikinci yarısında bir ara sakatlanıp kalecileri vakit geçirmeye çalıştı.
Aynen. Aynen katılıyorum.
Yani Erdoğan Arıkan'a da buradan çağrıda bulunuyorum. Erdoğan abi, Samsunspor'un on dokuz Mayıs stadyumunda çok maçını yönettim. Buradaki rakip kulüplerin, rakip takımların, hocaların, yedek heyetin, futbolcuların yere yatması ya da taşları, avutlara geç kullanması için neler yaptığını sen çok iyi biliyorsun. O yüzden Samsunspor'u ağzına alırken, Samsunspor'u bu konuda eleştirirken lütfen dikkat et. Çünkü Samsunspor taraftarı sana ters teper. Biz burada e, bir sürü yatan kulüp takım gördük.
Aynen.
Yani Adana Demirspor'a az daha Yataş firması sponsor olacaktı. Biz o günleri de gördük. O başlıkları da haberleri de yaptık. Muhammed Boylu, Samsun'um sen ne büyüksün.
Evet.
Kudurtmaya devam ki demiş Samsunsporlular için demiş. Ee, Samsunspor galibiyet alınca.
Şimdi e, Samsun'dan da büyük taraftar grubu gitti maça takip etmeye. E, helal olsun diyorum.
Evet.
Küsmediler, sevdalarının peşinden gittiler. E, destek verdiler. Bayağı da Samsunspor taraftarı vardı.
Yani ben bu maç açıkçası açık konuşmak gerekirse sevgili spor severler, duayen gazeteci Erdal Cansu ile ilgili de maç görüşümüzü belirttiğimizde bu maçtan biz hani ben şahsım olarak bir puan bekliyordum.
Ben de bir puan bekliyordum ama ga- galip geleceğimizi de inanıyordum yani şey yok.
Galibiyet çünkü sürpriz olur. Yani altı eksik de galibiyeti biri bana verse bir sıfır olsun dese hiç maça çıkmadan bir sıfır alalım biz dönelim derdim.
Şimdi e, Douglas oyuna girecek bu hafta.
Gerçekten yani kaymak oldu. Evet.
Yani inşallah çalışıp e, e, şeylerimiz de e, nedir o düz koşu yapıyor.
Büyük ihtimalle Yusuf Abdoğlu da düz koşulara başladı. Fofana'nın da.
Sakatlarımız da iyileşirse değme keyfimize diyorum.
Evet, Fatih Gürel kaleci biraz daha iyiydi değil mi? Çıkış toplarında tabii iyi değil bana göre. Yani yine Yakup Suzuki ama yine yan toplarda e, zayıf.
Bugün fena değildi. Yani biraz zayıf.
Yani ona daha çok çalışması lazım.
Ama yine iyi, iyi toplar kurtardı.
Yani biz kaleciyi eğer yabancı alternatifinden, yabancı hakkımızı kullanıyorsak, kontenjanımızı harcıyorsak Suzuki'nin yani müthiş performans sergilemesi lazım. Bize maç aldırması lazım. Bugün belki bazı taraftarlarımız diyebilir bir gol duran toptan, ikinci gol Ahmet Sagat'ın üstün zeka ve çabasından sonra Gaitan'a al dağıt dediği pozisyon olabilir ama yani sahada da mücadele eden inanılmaz disiplinli bir Samsunspor vardı sevgili spor severler.
Evet. Yani aynen, aynen, aynen.
Yani Pendikspor'u hafife almayalım. Bu adamlar bu haftaya kadar bir maçları eksik on sekiz puan toplamışlar ve ilk üç sıradan asla düşmemişler.
Aynen.
Yani bunu da görmezden gelmeyelim.
Evet. Evet. Var mı yorum?
Altan Kara Karaçalı mücadele özverili idi fakat sonuç üç değişikliğe doğru değildi. Son üç değişiklik doğru değildi demiş. Ne yapacaklarını bilmeyen üç topçu devre arasında acil doğru takviyeler yapılmalı demiş. Ya Hüseyin Eroğlu hocamız bence elindeki kadroyu en iyi şekilde kullanmaya çalışıyor.
Şimdi mevcut kadro neyse onu sahaya sürmeye çalıştı.
Evet.
Başka yapılacak bir şey yoktu.
Hocamıza da bu yönden ben hani katılıyorum. Çünkü Ahmet Sagat'ı belki ilk anda ben niye çıkardı diye düşündüm ama bu futbolcu sakatlığı daha yeni iyileşti.
Ama sakat, sak, sak bir dahaki maçlara tam sakatlanmaması için aldığını tahmin ediyorum.
Yeni yeni. Yani yani Fofana gibi eğer bu futbolcu sakatlanıp beş altı hafta olmayacaksa bırakın yani maç iki sıfır iken yetmişinci hatta ikinci yarıda oyundan alınsın.
Aynen. Aynen, aynen.
Çünkü yani herhangi bir futbolcumuza bir şey olacağına o maçtan biz e, tedbirli bir şekilde o maçı devam ettirmemiz daha mantıklı. Fatih Gürel işte oyun budur, sakin ve ayağı pastalla Pendik söndü demiş. Yani gerçekten Pendikspor'a top oynatmadık.
Adam adama oynadık. Adam adama oynadık.
Ali Ülgen'inden Soner, Soner'ine, defans hattımızdan orta sahamıza.
Hepsi hiç hatasız oynadılar. Aferin.
Evet, Kerem Özel, Fofana ne zaman iyileşecek demiş. Bir iki hafta içerisinde.
İlk yarıyı, ilk yarıyı kapattığını biliyoruz da ikinci yarı.
Yani Yusuf Abdoğlu gibi o da bir iki hafta içerisinde düz koşullara başlayacak diye bir bilgi aldık sevgili spor severler.
Bakalım kas Kas, kasık yırtıklığı var.
Haber bin dokuz yüz altmış beş nokta com internet sitemizden.
İnşallah geçecek.
İlk yani kanama olduğundan dolayı bu şekilde yani sakatlığın üstüne gittiğince ya o kroniğe bağlanıyor ya da seni ağır sakatla, ağır bir şekilde sakatlıyor.
Evet. Ah.
Ondan dolayı da e, geri dönüşüm bir iki ayı buluyor.
Aynen.
Bundan dolayı da Fofana ne yazık ki bu sezona şanssız başlayan futbolcularımızın başında geliyor.
Aynen aynen.
Yusuf Abdioğlu ve bir an önce Mücahit Albayrak da geri dönerse, çünkü Soner her hafta üstüne koysa da Celil de çok iyiydi.
Bugün Celil Celil de iyiydi bugün. Bayağı güzel işler yaptı. Orta saha boşalma.
Ya ben bu karşılaşmada şunu anladım. Ee, demek ki Bodrin ve Novikovas vazgeçilmez bir futbolcu değilmiş.
Değil, değil.
Novikovas zaten fazla forma şansı bulunuyor da Bodrin sanki böyle orta sahanın be- beyni kendisiymiş gibi. on numarayı kendinden başka kimse bu takımda üstlenemeyecekmiş gibi mücadele etti.
Onlara herhalde kulüp arayın diyecekler gibi geliyor bana.
Evet sevgili spor severler, Pendikspor'da gerek teknik direktör Osman Özköylü gerekse sahada yer alan bazı futbolcular geçmişte Samsunspor'da görev alan isimlerdi. Kimdi bu futbolcular sevgili spor severler? Hasan Hatipoğlu, Hasan Kılıç Samsunspor'da e, geçmiş sezonlarda forma giymişti.
Evet. Osman Özköylü bizde de oynadı Samsunspor'da biliyorsun.
E, hem futbolcu olarak görev aldı hem de teknik direktör olarak.
Evet. Hem de teknik direktör olarak.
E, biraz e, futbolcularımızın sakatlığından dolayı serzenişte bulundu. Acaba vakit geçiriyor mu diye. Hayır efendim, Samsunspor bence hiçbir zaman hiçbir maçta vakit geçirmiyor. Hele ki bu ligdeki diğer takımlara bakarak Samsunspor sakatlanma olayında bile en az vakit geçiren takımdır.
Evet.
Bu kadar da iddialı konuşuyorum.
Aynen, aynen katılıyorum.
Puanımızı bu karşılaşmayla birlikte on yediye yükselttik.
Beşinci sıra
beşinci sıraya yükseldik. üçüncü Pendikspor ile aramızda sadece bir puan fark var. Lider Eyüpspor ile de dört puan fark var.
dört puan.
yirmi bir puanla Eyüpspor.
Telafi edilmiştir.
Bence Boluspor maçı telafi edildi.
Edildi.
Devamı önümüzdeki haftalara, önümüzdeki haftalarda çok kritik karşılaşmalara çıkacağız.
İnşallah. İnşallah.
Ee, bununla alakalı da zaten hafta arasında yapacağımız programlarda sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz. Şöyle yorumlar biriksin. Samsunspor'un Pendikspor ile oynadığı karşılaşma ile ilgili görüşlerinizi yorum kısmına belirtebilirsiniz. Ee, yarın da Çarşamba Spor'un çok kritik bir karşılaşması var.
Önemli bir maç var çarşambada.
Evet.
Turhal e, lider galiba.
Lider. Evet. Tokat.
E, Tokat'ın bir e, takımı geliyor. E, e, tahminlerime göre Çarşamba Spor'da yedi puanda e, zirveyi zorlamaya çalışıyor.
Evet. Evet.
Yarın inşallah maçta olacağım. E, Çarşamba Spor'umuza da buradan taraftarlara sesleniyorum. Efsane Yeşil Beyazlı Çarşamba Spor'u yalnız bırakmayın. Yarın e, hep beraber statta olalım. E, koşalım, coşalım, e, savaşalım, maçı kazanalım ve e, Çarşamba Spor'umuzu tekrar yukarılara doğru taşıyalım diyorum.
Evet. Evet sevgili spor severler, şu ayrıntıyı da kaçırmamak lazım. Bu sezon Bal Ligi'nde dört Samsun takımı mücadele ediyor. Çarşamba Spor ile birlikte Büyükşehir Belediyespor'umuza, Kara Samsun Spor'umuza, Atakum Belediyespor'umuza başarılar diliyoruz.
Evet. Onlara da başarılar onlar. Evet.
Eğer bu dört takımdan birisi üçüncü lige çıkamazsa ne yazık ki Samsun takımlarından dört takımdan ikisi e, birinci amatöre düşecek Bal Ligi'nden.
Otomatik küme düşecek.
Bu nedenle Samsun amatöründen, Samsun Bal Ligi'nden bir takımın mutlaka üçüncü lige çıkması şart.
Çıkması lazım. Bakalım ya Büyükşehir ya Çarşamba Spor.
Yani Büyükşehir'de fena takım değil. Kendileri de hafta içinde de e, Dobi Hasan lakaplı teknik direktörümüz Hasan Özdemir mi?
Evet, Hasan Hasan e, Hasan Bey'e de buradan başarılar diliyoruz.
Hasan Öz Dobi Hasan'a inşallah Hasan hocamıza da hafta içinde bir e, röportaj röportaj gerçekleştireceğiz.
Hasan e, Dobi Hasan. Ziyaret edeceğiz.
Gerçekten çok iyi takım kurmuş. E, üst düzey performans sergiliyorlar. E, o nedenle bizim de artık bu röportajı yapmamız gerek.
Eskiden Çarşamba Spor'da da çalıştı biliyorsun, başarılı.
Yani Çarşamba Spor'un da üçüncü lige çıkmasında önemli pay sahibi olan hocalardan biri, tıpkı İmdat Hoca gibi gerçekten Samsun'un e, kariyerli, tecrübeli, başarılı teknik direktörlerinden e, birisi diyebiliriz Dobi Hasan hocamız için.
Başarılı, başarılı. Evet. Evet.
Evet, çok kritik bir galibiyet. Bir taraftarımız yani yine Fatih Gürel yorum yazmış.
Ne diyor?
Yemin ediyorum o kadar sevinçliyim ki az önce sevmediğim birine selam verdim. Yani bu galibiyet bizi gerçekten çok mutlu etti.
<laughs> Gerçekten birleştirdi, yaklaştırdı, özleştirdi.
Bu maçta ben şunu da gördüm aslında. bir sıfır öne geçtik ama sanki hiç bir sıfır öne geçmemiş gibi aynı mücadelemizi, aynı tempomuzu devam ettirdik.
Ben ben oynanan futboldan memnunum bugün.
Evet.
Adam adama futbol oynadılar.
Evet.
Genç, dinamik, çok koşan, top yapan Pendikspor'a fırsat vermediler.
Evet.
Sahasına sokmadılar.
Evet.
Kendi ceza alanına sokmadan topu orta alanda yakalayıp ileriye hücum hattında çoğalma yaptık ve goller de geldi. Helal olsun diyorum. Devamı gelsin istiyorum.
Yani şimdi hatırlayacağınız üzere sevgili spor severler, Samsunspor, Sakaryaspor, Boluspor maçlarında da öne geçmesine rağmen ne yazık ki sahadan e, Sakaryaspor maçında son dakika bulduğumuz golle galip ayrıldık.
Talihsiz bir maçtı. Evet.
Pen, e, Çaykur Rizespor maçında berabere ayrıldık.
E,
Bu puan kayıpları, yani öne geçmemize rağmen, geriye düşmemize rağmen bir şekilde skoru yakalıyoruz ama galibiyeti yakalayamıyorduk.
o kadar şey yapmaya rağmen
Bugün Samsunspor inandığında,
bu Pendik galibiyeti Samsunspor'un şampiyonluğunu tekrar ateşlemiş oldu.
evet Fatih Gürel, bakın yapılınca bazı şeyler biz, bizlerde bunu görüyoruz. Offside taktiği bile çalışmış biri çalım yiyince hemen kademeye diğer arkadaşı geliyor.
Aynen.
Boşluğu dolduruyor.
Aynen.
Aktör Medya T V Ankara'dan Samsunspor'a bir selam. Samsunlu olarak başarılar dilerim. Artık yeter, ağlamak ve üzülmek istemiyoruz.
Selamlar.
O armanın hakkını verin, veremiyorsanız o armayı da formayı da bırakın demiş. Yani bugün bütün futbolcularımız Atatürk'te armanın hakkını verdiler diyebiliriz.
Aynen.
Sahada mücadele eden yedi kulübesi, teknik heyetimiz gerçekten e, Samet Asatekin de Samsunspor'da oynamış.
Aynen.
Aynen öyle. İ-, İkinci ligde mücadele ettiğimiz sezon Öcal Öztürk de buradan e, hemen dikkatini çekmiş, uyarıda bulunmuş. Kendilerine teşekkür ediyorum. altı eksikle çıktığımız Pendikspor deplasmanından altın derece, hani altın gibi bir üç puanla döndük.
Önemli ve altın değerinde üç puanla dönüyoruz. Tebrikler Samsunspor, tebrikler hocam.
Futbolcularımızı yeniden tebrik ediyoruz. Yarın Bal Ligi'nde mücadele edecek olan Çarşamba Spor'a, Büyükşehir Belediyespor'a, Kara Samsunspor'a ve Atakum Belediyespor'a tekrardan başarılar diliyoruz.
Başarılar diliyoruz. Ayrıca da Amerika'da iş konuşmasında olan başkanımız Yüksel Yıldırım'a da buradan Amerika'ya selamlarımızı iletiyoruz.
Yok, başkan maçtaydı. Ee, evet evet e, kulüp kulüp fotoğraflarında başkan bence İstanbul'da olduğu için dayanamadı galiba.
Geldi mi maça? Gelemeyeceğini söylemişti bana.
Sevgili Başkan Yüksel Yıldırım da Pendikspor deplasmanından e, tribündeki yerini aldı.
Geldi o zaman kendi, kendi özel uçağıyla.
Takıma itici güç oldu. Ne mutlu ki başkan maça gittiğinde de bu takım sahada özverili bir şekilde mücadele etti.
Kazandı. Ee, başkanım da o zaman kazanınca o tribünde mutlu olmuş oldu.
Tabii ki. İnşallah iç saha maçına da bekliyoruz.
Ee, selamlar Yüksel Başkanım, saygılar sunuyorum. İşlerinde başarılar dilerim.
Evet sevgili spor severler, Duayen Gazeteci Erdal Cansu ile birlikte haber bin dokuz yüz altmış beş nokta com YouTube kanalımızda sizlerle birlikte olduk. Hafta arasında Samsunspor'da yaşanan en son gelişmeleri, teknik direktörümüz Hüseyin Eroğlu'nun birbirinden önemli açıklamalarını sizlere yayınlamak için YouTube kanalımıza abone olup canlı yayınımızı beğenmeniz yeterlidir.
Yine takip edeceğiz.
Son olarak eklemek istediğiniz?
Evet, son olarak ben buradan Şaban Kayan'a, Samsunlar Dernek Başkanı İnegöl'e, Aydın İşmarcı'ya, Samlayin Süleyman Gülmen'e buradan sevgi ve selamlarımı iletiyorum.
Evet.
Ve diyorum ki Çarşamba Spor'umuza yarın oynayacağı müsabakada başarılar diliyorum. Canik Dağları'ndan esen sert rüzgar, güzel şehrimin yürekli taraftarları. Sizlere bu Pendik maçı, Pendik galibiyeti hediye olsun. Hoşça kalın, dostça kalın ama bizlerle beraber kalın. Allah'a ısmarladık.
Allah'a ısmarladık.